İngiltere'de siyaset e, sıcaklara dayanamıyor fazla ve karışıklıklar başlamaya başladı. Görüyoruz da zaten. Konservatif Parti'den mesela dört tane etkili bir isim Reform Partisi'ne geçtiler ve dediler ki yani Konservatif çökmüştür. Artık Reform bizim kurtuluş için, kurtuluşumuz için en önemli e, parti konumuna gelmektedir ve gelmiştir diyorlar. Ve kurtulabilmesi için İngiltere'nin bu birçok hangamaden e, bizim Reform'a destek vermemiz gerektiğine inanıyoruz diye Reform Partisi'ne geçtiler. Konservatif'in başkanı tırnak içerisinde e, dedi ki bunlar zaten gerçek konservatifler değiller. O yüzden hani çok dert etmiyoruz ama etkili isimlerdi geçenler. Yani öyle az buz, yani öyle sıradan milletvekilleri değildi geçenler. Öbür taraftan şeye de baktığınız zaman da e, Labour Partisi'ne baktığınız zaman da Labour Partisi de resmen diktatörlüğe gidiyor. E, Başbakan şu anda şey yaptı. Kendisine belli konularda destek vermeyen, e, köstek olan, itiraz eden, e, o yani parti kurallarına uymayan, parti kurallarına değil, oylamada şu konuda oy verilecek ve buna destek vereceksiniz diyenlere karşı gelen e, dört tane milletvekilini partiden ihraç etti. E, üç mü dört mü? Öyle bir şey. Çok da önemli değil. Bu tabii parti içerisinde kargaşaya da yol açıyor. Bu ne demektir? Diktatörlük. Yani Tony Blair zamanında da görüyorduk bunu. Ama Tony Blair bile o günlerde böyle bir şey yapmadı. Çünkü gücünden emindi. Yapılacak şeyleri yapıyordu. Şu anki iktidar o şekilde değil. Yani bu iki partiye de baktığınız zaman, yani Konservatif ve Labour'a baktığımız zaman gördüğümüz bir şey varsa o da nedir? Zorla, ite kaka reformu önümüze getiriyorlar. Bakın yüzde otuzla İngiltere'de iktidar olabiliyorsunuz ve tek başınıza iktidar olabiliyorsunuz. Bu sakıncalarını görün. O yüzden belli bir şeylerin oluşmasını e, desteklememiz lazım. E, yani ben Corbyn'in parti kurmasını gerçekten çok istiyorum ama kurabilir mi? Zamanı yetecek mi? Partileşebilecek mi? Çok önem taşıyan bir şey. E, çünkü alternatif elimizde yok. Ve gün geçtikçe e, Reform Partisi'nin yükselmesi ve e, yani Labour'ın ve Konservatif'in gün geçtikçe beceriksiz ve yanlış kararlarla yanlış işler yapması, eksik işler yapması reforma böyle resmen e, ya sen Ford kullanıyorsun ama araba yarışında sana bir Ferrari verelim. Ya Ferrari de olmaz, Formula bir ile yarışa katıl falan gibi bir şeye çevirdiler işi. Allah sonumuzu hayır etsin baylar bayanlar. Yani bu, bu gidişat hiç iyi değil. Çünkü adamların söyledikleri şeyleri gördükçe uykularınızın kaçması lazım. Yani sizin Kürt olmanız, Türk olmanız, e, zengin olmanız, fakir olmanız bir şey değiştirmeyecek. Onu da söyleyeyim. Benefit almanız, almamanız da bir şey değiştirmeyecek. Benefit alanların ya da ilticacıların işleri daha da zorlaşacak, o konuda kesin. Ama yani zengin olmanız ya da baba parası yiyen tipler olmanız da sizi birçok şeye ifade etmiyor. Tamam.
İyi bakın kendinize, dikkatli olun. Politik olarak bir şeyler yapmaya çalışın. Ses duyurmaya çalışın. Yani Islington'da Jeremy Corbyn, orada onu yakalarsanız ya sıkıştırın şu partiyi, kurun bir an önce de bir, bir şeyler olsun, bir heyecan gelsin. Hayatımızda bir ışık yansın en azından diyebilmemiz lazım. Onu yakalarsanız hadi parti kur artık deyin. Hızlandırın şu işi çünkü bazı şeylerde o kadar böyle şak şak olmuyor. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Neyse, mükemmellik sizlerle kalsın. Mükemmel olmaya devam edin. İyi insan olun ve iyilik yaptıkça unutmayın. İyi şeyler sizi bulacaktır. İyilikler her zaman, hiçbir zaman karşılıksız kalmaz. Ne Allah katında ne bu dünyada. İyi bakın kendinize.